Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu arada önceki bölümde sesim hiç çıkmamış, ondan dolayı kusura bakmayın. Şimdi videoya devam edelim. Şuradan kazmamızı alıp madeni devam edelim. Al al al. Ulan meşaleyi almıyorum. Lan kapan. Şuradaki kömürleri alalım başta. Arkadaşlar bu arada ilk bölümü izlemeyenler varsa sağ taraftan çıkan karttan izleyebilirler. Şuraya bir tane ışık koyalım. Şimdi eve gidip 3. bölümde herhalde evi büyütürüz diye düşünüyorum. Buraya niye girdim ki? Buraya gidelim. Buradan şöyle o zaman bunu balta yapalım. Kılıç. Şuradaki kömürleri kıralım da belki demir falan çıkar altından. Bir şey çıkmadı. Yok ya, bu madende iş yok.
Lan canımız azaldı. Yemek şeyimiz yani. Şunları bir fırına verelim. Ondan sonra da yeriz. Tamam. Mesaj geldi. Tamam. İlk önce koyun etlerini koyalım. Ya kılıcı alıp savaşalım. Arkadaşlar bu arada kusura bakmayın çünkü yani konuşma tarzım bir değişik olduğu için ben de ne dediğimi bilmiyorum. Aha geldi. Gel lan. Oha lan okluymuş bu ibne. Aha maden var burada. Bakalım. Neyse aha şunu öldü. Aha deve gelmiş. Al ya. Buradan eve geçelim. İnşallah pişmiştir etler. Lan.
Arkadaşlar böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız alt taraftan videoya like atıp ve kanala abone olursanız bu tarz videolar çoğunlukla gelecek. Şu anda Minecraft'ta ne yapacağımı bilmiyorum ya. Çaresiz kaldım. En iyisi videoyu burada sonlandıralım. Bir dahaki bölümde daha iyi bir şeyler yaparız umarım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.